Merhabalar, ben Elif Erden. Hastanemizde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle annelerimiz için, anne adaylarımız için merak konusu olan lohusalık döneminde beslenme hakkında ufak bir bilgilendirme yapacağım. dokuz ay boyunca heyecanla beklediğiniz bebeğinizi kucağınıza aldığınızda nasıl beslenmeliyim, sütüm yetecek mi, sütümün kalitesini arttırmak için, sütümün miktarını arttırmak için neler yapabilirim gibi sorularla annelerimiz oldukça telaşlanmakta. Lohusalarımıza ilk söylediğimiz şey tabii ki anne sütünün önemi oluyor. Anne sütünün aslında miktarını arttırmak için yapabileceğiniz şeyler tabii ki var. Ee, en başta sıvı ihtiyacı artıyor. Bir lohusanın normal bir insana göre sıvı ihtiyacı oldukça fazla artmakta. Annelerimize en az iki buçuk üç litre kadar su ve şekersiz sıvı öneriyoruz. Süt ve süt ürünleri, beraberinde tahıllar, karbonhidrat ve tabii ki protein, sebze, meyve, protein olarak da et ve yumurtanın tabaklarda dengeli bir şekilde her gün bulunması gerekmekte. Peki annelerimiz neler yapmamalı, nelere dikkat etmeli? Kesinlikle alkol ve sigara tüketmemeli. Beraberinde gaz yapıcı gıdalara, kuru baklagil gibi, lahana gibi gaz yapıcı gıdalara dikkat etmeli. Ve en çok sorulan şeylerden biri olan da kafein tüketimi. Günlük çay ve kahve tüketimini minimuma indirmeli annelerimiz. Anne sütünün miktarını ve kalitesini neler arttırır? Öncelikle protein, yumurta, süt, süt ürünleri anne sütünün miktarını ve kalitesini arttırır. Bunun haricinde demir, folik asit, kalsiyum gibi takviyeler size yardımcı olur. E, yulaf hem bitkisel bir demir kaynağı olmasının yanında meme bezlerini de açarak anne sütünün miktarına katkı sağlar. Bununla birlikte ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler de anne sütünün miktarına katkı sağlar. Toplumumuzda inanılanın aksine lohusa şerbetleri, hazır meyve suları, çikolata anne sütünün kalitesine ya da miktarına katkı sağlamaz. Sizin doğum sonrası kilolarınız için yardımcı olmayacak gıdalar olarak hayatınıza girerler. Bütün sorularınız için bize her zaman başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.